Evet, merhaba arkadaşlar. Sindirim sistemi ile karşınızdayız. Ee, sindirim sistemi kendi içerisinde mekanik sindirim ve kimyasal sindirim olmak üzere iki farklı şekilde incelenmektedir. Mekanik sindirimdeki amaç arkadaşlar kimyasal sindirimin gerçekleşmesini hızlandırmak, kimyasal sindirim gerçekleşirken onun daha kolay olmasını sağlamaktır arkadaşlar. Dolayısıyla öncelikle mekanik sindirimin ne olduğundan birazcık bahsetmek istiyorum. Şöyle ki, besinlerin fiziksel olarak daha küçük parçalara ayrılmasına mekanik sindirim adı verilmektedir arkadaşlar. Bunu vücudumuzda yapan yapılar diş, dil ve safra sıvısıdır. Örnek veriyorum. Bakın bu olayda kesinlikle e, enzim kullanılmaz. Daha büyük bir molekülün, bir besin molekülünün, mesela bir yağ damlacığının daha küçük yağ damlacıkları dönüşmesi olayına mesela mekanik sindirim denilebilir. Bunu yapmamızın sebebi daha küçük parçacıkların yüzey alanı daha fazla olduğundan dolayı kimyasal sindirim olayı gerçekleştirilirken arkadaşlar aynı anda daha fazla enzimin o substrat dediğimiz o daha küçük parçacıklara dönüşmüş besin moleküllerine daha fazla enzimin bağlanmasını sağlamak ve e, kimya reaksiyonun daha hızlı bir şekilde gerçekleşmesini sağlamaktır arkadaşlar. Amaç budur. Yani mekanik sindirimde besinlerin fiziksel olarak daha küçük parçalara ayrılması sağlanır. Enzim ve su kullanılmaz. Bunu yapan yapılar arkadaşlar diş, dil ve safra sıvısıdır. Aklınızda bulunsun. Şimdi kimyasal sindirime geldiğimizde ise kimyasal sindirimde arkadaşlar polimer yapılı besinlerin su ve enzim yoluyla, bakın altını çizdim, su ve enzim yoluyla yapı taşlarına parçalanmasına verilen isimdir. Örnek veriyorum, mesela nişastayı aldım. Nişastayı oluşturan glikozlar arasındaki glikozit bağlarını enzim ve su vasıtasıyla parçaladım. Açığa çıkan e, moleküller glikozlardır. Yani yapı taşlarına kadar parçalamış oldum. İşte bu olaya arkadaşlar kimyasal sindirim adı verilir ve şu şekilde arkadaşlar formülize edilebilir. Kimyasal sindirimde kendi içerisinde hücre içi sindirim ve hücre dışı sindirim olmak üzere iki farklı şekilde incelenebilir. Şimdi bazı canlılar vardır. O canlıların arkadaşlar hücre duvarları vardır. Hücre duvarları olan canlılar mesela ne gibi? Saprofit bakteriler gibi, mantarlar gibi. Bu canlılar arkadaşlar dışarıdaki büyük besin moleküllerini hücre içerisine alamazlar. Çünkü hücre duvarından arkadaşlar fagositoz dediğimiz olay gerçekleştirilemiyor. Dolayısıyla hücre dışı sindirim yapan canlılar kendileri hücre içerisinde üretmiş oldukları enzimleri hücrenin dışarısına gönderirler. Çünkü egzositoz yetenekleri vardır. Dışarıya gönderirler ve dışarıda arkadaşlar o e, besin molekülü kimyasal sindirime uğratılarak yapı taşlarına kadar parçalanarak e, Daha sonra oluşan yapı taşları da arkadaşlar hücrenin içerisine alınır ve e, enerji ihtiyacı için hücre tarafından kullanılabilir. Hücre içi sindirimi ise arkadaşlar e, hücre duvarı olmayan canlılar yapabilir. Mesela amip, öglena, paramesyum, akyuvar hücreleri gibi. Bildiğiniz hücre zarında bir cep oluşur. O cep vasıtasıyla arkadaşlar dışarıdaki büyük molekül fagositoz dediğimiz olayla içeriye alınır ve içeride lizozomla birleştirilerek sindirim kofulu oluşturularak arkadaşlar e, yapı taşlarına kadar parçalanmış olur. Şimdi sindirim kanalı yapılarına geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle bir durum var. Birincisi ağızla başlıyoruz arkadaşlar. Ağız dediğimiz yapının içerisinde tükrük bezleri vardır. Tükrük bezlerin bezinden salgılanan tükrükte ise arkadaşlar mukus ve amilaz enzimi bulunur. Amilaz enziminin vazifesi ağıza giren pişmiş nişasta ve glikojen dediğimiz moleküllerin arkadaşlar belirli bir aşamaya kadar kimyasal sindirimini gerçekleştirmektir. Mukus ise arkadaşlar bir nevi bu kimyasal sindirimi öncesinde yardımcı olur. Çünkü o besin molekülünü yumuşatarak, kayganlaştırarak daha rahat bir şekilde kimyasal sindiriminin gerçekleştirilmesini sağlar arkadaşlar. Yine diş ve dil yardımıyla, tabii ki bu kimyasal sindirimden önce diş ve dil yardımıyla mekanik sindiriminin de gerçekleştirildiği bir kısımdır ağız. Şu sorularda arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şekille alakalı bir takım sorular karşımıza çıkabilecektir. Şöyle ki dişin genel bir yapısı iki farklı şekilde incelenebilir. Şu şekilde bakabilirsiniz. Mesela ağzınızı açtığınızda dişin görülen kısmına taç adı verilmektedir arkadaşlar. Gördüğümüz kısım taçtır. Şu hemen alt tarafında bakın diş etine sarılı olan bir bölüm var. O bölüm arkadaşlar boyun olarak adlandırılır ve çene kemiğine saplanmış bir şekilde bulunan kısma da kök adı verilmektedir arkadaşlar. Bir de dişi diğer bir açıdan da inceleyebiliriz. Şöyle ki dışarıdan içeriye doğru baktığınızda da en dışta mine tabakasının, yani sert tabaka, parlak tabaka olarak geçer. Dişin çürümesini engellemeye çalışan bir tabakadır. En dışta mine tabakasının hemen altında dentin dediğimiz kısım, yani kemik olan kısım ve arkadaşlar en içte ise dişin özü, diğer adıyla pulpa dediğimiz bağ dokudan oluşmuş sinir hücre, sinirlerin bulunmuş olduğu bölüm vardır. İki, iki aşamada inceleyebiliyoruz. Sorularda karşımıza çıkacaktır. İkincisi yine sindirim kanalı yapılarından. İkincisi arkadaşlar yutak, diğer bir adıyla farinkstir arkadaşlar. Genel anlamda yutağın vazifesi adı üstünde yutak arkadaşlar. Yutkunmayı sağlayan kısımdır. Yani yutkunmayı biz ne için yaparız? Ağzımızdaki besinin yemek borusuna geçmesi için yaparız. Vazifesi bu aslında. Yutkunma sırasında kıkırdak bir kapakçık olan epiglottis karşımıza sürekli çıkacaktır.
Epiglottis arkadaşlar bakın şunu yapıyor. Soluk borusunu kapatıyor. Besinlerin soluk borusuna kaçmasını önlüyor. Şu an mesela ben nefes alabildiğime göre epiglottis yemek borusunu kapatmış, soluk borusu açık demektir. Ancak yutkunma anında benim yapmaya çalıştığım şey nedir? Ağzımın içerisindeki besin moleküllerinin sıvı veya katı fark etmez, yemek borusuna geçişini sağlamaya çalışmaktır. Dolayısıyla yutkunma hareketiyle birlikte epiglottis dediğimiz kapakçık soluk borusunu kapatır, yemek borusunu açar. Yemek borusuna da arkadaşlar o besin molekülleri geçer ve oradan da mideye e, devamı zaten geliyor. Bu şekilde arkadaşlar yutağın vazifesi de budur. Şimdi yemek borusuna geldiğimizde mide ile yutak arasında bulunan yirmi beş santimetre ortalama tabii ki boyunda ve iki santimetre çapında bir yapıdır arkadaşlar. Bakın dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel dokudan oluşur. Peristaltik hareketler ile besinleri mideye iter. Bu bahsettiğimiz düz kaslarda arkadaşlar, bakın düz kaslar peristaltik hareketler yapar. Bakın şu resimde görmüş olduğunuz gibi besin molekülünün <clears throat> peristaltik hareketler ile bakın aşağıya doğru, yani nereye doğru? Mideye doğru iletilmesini sağlayan düz kaslar var. Bu düz kasların bu işlem için yapmış olduğu harekete peristaltik hareketler adı verilmektedir arkadaşlar. Şimdi mideye geldiğimizde de midenin genel yapısı şu şekildedir. Bakın bir ucu on iki parmak bağırsağına bağlı. Diğer ucu ise arkadaşlar yemek borusuna bağlı. Yemek borusu vasıtasıyla mideye gelen besinler daha sonra bir takım işlemlerden sonra on iki parmak bağırsağına geçecektir. Mide de yine dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel dokudan oluşur. Midenin görevi ise arkadaşlar geçici olarak besin depolamaktır. Onun dışında mekanik sindirimi de gerçekleştirir. Nasıl gerçekleştirir? Arkadaşlar midenin, midede bulunan düz kaslar e, bu beton mikserlerinin yapmış olduğu gibi sürekli bir karıştırma işlemi yapmaktadır. O karıştırma işlemi ile arkadaşlar besinlerin kimyasal sindiriminin daha kolay olmasını sağlayacak kıvama getirilmesi sağlanır. İşte bu da zaten mekanik sindirimdir. Yine proteinlerin kimyasal sindiriminin de başladığı yerdir arkadaşlar. Mideye gelen proteinler midedeki bir enzim vasıtasıyla belirli bir aşamaya kadar kimyasal sindirime tabi tutulur arkadaşlar. Ve besinlerin kimus haline dönüştürülmesini sağlar. Kimus dediğimiz yapı şudur. Arkadaşlar midenin iç yüzeyindeki mide bezlerinden mide öz suyu denilen bir salgı salgılanır. Bu mide öz suyunun içerisinde hidroklorik asit, pepsinojen ve mukus vardır. Bakın mide öz suyunun içerisinde hidroklorik asit, pepsinojen ve mukus vardır. Şimdi kimustan bahsediyorduk. Mideye besinler geldiğinde midenin iç tarafında bulunan bezlerden midenin içerisine doğru salgılanan E, mide öz suyu ile e, bu besin maddeleri bir araya getirilerek ve midenin kas hareketleriyle birlikte bir bulamaç oluşturulur arkadaşlar. Bu bulamaçın ismi kimustur. Bunu unutmuyoruz. Kimusun pH derecesi ise hidroklorik asit varlığından dolayı iki ila iki buçuk arasındadır. O civardadır arkadaşlar. Ve hidroklorik asit ile pepsinojen dediğimiz proteinlerin sindirimini gerçekleştiren enzim bir araya midenin içerisine geldiğinde hidroklorik asit pepsinojeni pepsine çevirir. Bu şu demektir. Pepsinojeni aktifleştirir demektir. Pepsinojenin mide içerisinde aktifleştirilmesiyle birlikte mideye gelen proteinlerin kimyasal sindirimi başlatılmış olur. Ancak amino asitlerine kadar tabii ki parçalanmıyor. Belirli bir aşamaya kadar parçalanıyor. Bunu lütfen unutmayalım. Daha ayrıntılı bir şekilde birazdan anlatacağım. Şimdi midenin asitli olması ve enzim bulunmasına rağmen zarar görmemesinin sebepleri vardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi, bu arada bu karşınıza mutlaka çıkacaktır sorularda. Bunlardan birincisi arkadaşlar, pepsinojen dediğimiz protein sindiren enzimin inaktif olarak salgılanmasıdır. Eğer bu pepsinojeni üreten mide hücresi pepsinojen değil de, yani pasif halini değil de aktif olan halini üretmiş olsaydı hücre içeride, o zaman hücre içerisinde yapıya katılan bir sürü protein var. O proteinler o aktif pepsin tarafından ne yapılırdı? Sindirilirdi ve hücre zarar görürdü. Yani mide zarar görürdü. Dolayısıyla öncelikle pasif olarak salgılanması, bu protein sindiren enzimin pasif olarak salgılanması midenin zarar görmesini engeller arkadaşlar. Yine hidroklorik asit de yine hücreler tarafından üretilir aslında ama tek bir hücrenin içerisinde hidrojenle klor birleştirilmez. Ee, bazı hücrelerden hidrojenler midenin içerisine salgılanır. Bazı hücrelerden ise klorlar yine midenin içerisine doğru arkadaşlar salgılanır ve midenin içerisinde hidrojen ve klor ne yapar? Birleşir. Dolayısıyla da hidrojen ve klor hücrenin içerisinde, aynı hücrenin içerisinde birleşmiş bir şekilde bulunmadığından dolayı hücreler hidroklorik asitten zarar görmez. Hidroklorik asit nerede bulunur? Midenin içerisinde bulunur. Peki bu midenin içerisindeki aktif pe- pepsinden ve mide içerisindeki hidroklorik asitten midenin iç yüzeyini kim korur? Tabii ki mukus dediğimiz tabaka. Ve bu mukus da arkadaşlar üç günde bir kendini yenilediğinden dolayı herhangi bir zarar görmeyecektir. Evet, yine arkadaşlar midenin enzim salgılaması mekanik, sinirsel ve hormonal olarak üç şekilde olmaktadır. Biz bir besinin kokusunu aldığımızda veya onu gördüğümüzde veya çiğnediğimizde, en son olarak ise mide duvarına temas etmesiyle birlikte beynin açlık merkezi arkadaşlar parasempatik sinirlerden vagus sinirini ya Vagus sinirini uyarır. Vagus siniri ise arkadaşlar gelip mide bezlerini uyarır. Şimdi bu sinirsel uyarıyla birlikte <coughs> pardon uyarı bu uyarı sonucu mide bezlerinden kana, bakın bunu hiç unutmuyoruz çünkü hormonlar kana salgılanır. Bu sinirsel uyarıyla birlikte mide bezlerinden kana gastrin hormonu salgılar. Gastrin hormonu kan dolaşımı yoluyla tekrardan mide bezlerini uyararak, yani midenin iç tarafındaki bazı hücreleri uyararak mide öz suyunun salgılanmasını sağlar. Bu mekanizma önemli arkadaşlar, unutmuyoruz. İnce bağırsağa geldiğimizde de öncelikle yine dışta bağ doku, ondan bir içeride arkadaşlar düz kas ve en içte de epitel dokudan oluştuğunu söyleyebiliriz. Genel yapısı bu. Ve ince bağırsağın içerisinde arkadaşlar emilim yüzeyini arttıran virüs denilen yapılar mevcuttur. Ve, ve bu virüsler arkadaşlar, bakın virüsler arkadaşlar, virüslerde da epitel hücreleri var. Bu epitel hücrelerinin üstünde yine mikrovirüs dediğimiz yapılar mevcuttur arkadaşlar. Şimdi bu virüs ve mikrovirüs dediğimiz yapıların vazifesi ince bağırsaktaki arkadaşlar monomerlerin, amino asit gibi, glikoz gibi, vitamin gibi, gliserol, yağ asidi gibi bir takım monomerlerin kana geçişi için emilim yapılması gerektiğinden dolayı o emilim yüzeyini artırarak birim zaman içerisinde daha çok emilim yapmayı sağlayan bir adaptasyondur arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. İnce bağırsak altı yedi metre boylarında bir yapı, yapıya sahiptir ve besinlerin kimyasal sindiriminin tamamlandığı yerdir. Yani besinler nihayetinde en son ince bağırsağa gelir ve artık ince bağırsak içerisinde karbonhidratı, proteini, yağı hepsinin artık monomerleri oluşturulmuş olur ve oluşan monomerlerin de emilimini sağlamaktadır. Bilginiz olsun. Şimdi e, mideden direkt ince bağırsağa bağlanıyordum. O bağlanmış olduğum kısımdan yirmi beş otuz santimlik bir bölüm on iki parmak bağırsağı, diğer adıyla duodenum olarak adlandırılır. İnce bağırsakla alakalı karşımıza soru çıkacaksa yüzde doksan dokuz ihtimalle arkadaşlar on iki parmak bağırsağı dediğimiz bölümle alakalı soru çıkacaktır. Hemen duodenumdan hemen sonraki iki metrelik bölüme boş bağırsak adı verilir. Yine arkadaşlar ondan sonra kalın bağırsağa bağlanacak bölüme de kıvrımlı bağırsak, diğer adıyla ileum adı verilmektedir. Yani duodenum, jejunum ve ileum.
Yine arkadaşlar ince bağırsak demiştik. Dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel dokudan oluşur. Kalın bağırsağa geldiğimizde de bir buçuk iki metre uzunluğunda olduğunu söyleyebiliyoruz. Bakın ince bağırsak kalın bağırsağa bağlandığından dolayı kalın bağırsak ile ince bağırsağın birleşim yerine çekum adı verilmektedir arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın burayı unutmayın çünkü arkada bir şeyler anlatacağım. Bakın çekum ince bağırsak ile kalın bağırsağın birleştiği yerdir. Bakın şu apandis dediğimiz bölümü kaçırmayın. Hemen çekumda bir çıkıntı arkadaşlar. Evet. Kör bağırsağın yani çekumun ucunda parmak şeklinde apandis denilen çıkıntı bulunur. Apandisit ile karıştırmayınız. Apandis o bölümün adıdır. O yapının adıdır. Apandisit ise bu bölümde meydana gelen iltihaplanmadır arkadaşlar. Sonu it, rit, tit buna benzer eklerle bitiyorsa e, bu orada iltihaplanma olduğunu gösteren bir hastalıktan bahsedildiği anlamına gelmektedir. Kalın bağırsağın orta kısmına ise kolon adı verilmektedir. E, son kısmına ise rektum, düz bağırsak denir arkadaşlar. Yani e, anüse doğru açılan kısımda o bağırsak düzleşmeye başlar, düz olur. Dolayısıyla düz bağırsak adı verilir ve anüsle dışarıya açılır. Ve arkadaşlar şunu unutmayalım. Kalın bağırsakta emilim yüzeyini arttıracak olan ince bağırsakta olduğu gibi villus, mikrovillus gibi yapılar mevcut değildir. Ama buna rağmen kalın bağırsakta da emilim gerçekleşir. Ama unutmuyoruz, monomer emilimi gerçekleşmiyor. Su emilimi, elektrolitlerin emilimi, sodyum, klor, potasyum gibi bir takım nelerdir bunlar? İyonlardır. Ve B ve K vitaminlerinin emilimi gerçekleştirilir. Neden özellikle B ve K vitaminleri? Çünkü kalın bağırsakta B ve K vitamini sentezi yapan yararlı bakteriler vardır. Bu bakteriler bunun, bu vitaminlerin sentezini burada yapıyorsa bu vitaminler kalın bağırsakta bulunuyor demektir. Dolayısıyla da kalın bağırsaktan e, emiliminin yapılıp kana gönderilmesi gerekir arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Evet. Tükrük bezlerine geleceğiz ama tabii ki şu ana kadar ne anlattık arkadaşlar? Biz sindirim kanalı yapılarından bahsettik. Şimdi sindirime yardımcı organlara geçtik arkadaşlar. Şimdi sindirime yardımcı organlardan ilki tükrük bezleridir. Tükrükte su, mukus, amilaz ve iyonlar bulunur arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Tükrük sıvısının içerisinde su, mukus, amilaz enzimi ve iyonlar bulunur. Ve bu tükrük sıvısını salgılayan üç çift tükrük bezi vardır. Yani altı tane bez. Bunlardan iki tanesi kulak altında, iki tanesi dil altında, iki tanesi de arkadaşlar çenenin altında bulunur. Toplam altı tane ama üç çift olarak adlandırıyoruz.
Amilaz dediğimiz enzim pişmiş nişasta ve glikojenin kimyasal sindirimini başlatır arkadaşlar. Dikkat! Amilaz pişmiş nişasta ve glikojenin kimyasal sindirimini başlatır. Mukus ise besinlerin kayganlaşmasını sağlar. Yani bu kimyasal sindirimin aslında daha kolay gerçekleşmesini sağlayan bir e, sıvıdır arkadaşlar. E, tükrün pH'ının altı nokta iki ya da yedi nokta dört civarında olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar sindirime yardımcı organlardan karaciğere geldik. Karaciğer çok çok önemli bir organdır. Çünkü karaciğerin özellikleri arkadaşlar sadece bu konuya has bir durum değildir. Bir sürü konunun içerisinde yine karşınıza karaciğerin özellikleri bir yerlerde mutlaka çıkacaktır. Ama onun öncesinde şu şekle dikkat edin lütfen. Çok önemli. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu şekilde karaciğeri görüyorsunuz. Karaciğere bağlı bir safra kesesi var. Bakın safra kesesi. Ve bu safra kesesi bir kanal vasıtasıyla ince bağırsağın Vater kabarcığı denilen bölümüne bağlanıyor. Dikkat! Bu safra kesesinin Vater kabarcığına bağlanan kanalına Koledok kanalı adı verilir. Bunu unutmayalım. Yine arkadaşlar bakın pankreas da yakın. Karaciğere, safra kesesine, ince bağırsağa çok yakın. Pankreasın içerisinde Wirsung kanalı var. Bu kanal vasıtasıyla bakın yine nereye bağlanıyor bu kanal? Yine ince bağırsağın Vater kabarcığına bağlanıyor. Bu bahsettiğimiz kısım arkadaşlar neresiydi? İnce bağırsağın ilk yirmi beş otuz santimlik bölümüydü. Yani e, on iki parmak bağırsağı. Diğer adıyla duodenum arkadaşlar. Bu şekli aklınızda lütfen tutmaya çalışınız. Koledok kanalını ve Wirsung kanalını unutmayınız. Ve bu kanalların bağlandığı ince bağırsaktaki yer olan Vater kabarcığını unutmayınız. Aklınızda bulunsun. Birazdan bununla alakalı önemli bir takım bilgiler vereceğim. Şimdi karaciğerin özelliklerini bilmeniz gerekiyor ama nasıl bileceksiniz? Tabii ki böyle bir şudur, iki budur, üç budur şeklinde değil. Ama bu özellikler bir yerlerde sorularda karşınıza çıktığında arkadaşlar hemen şunu diyebilmelisiniz. Yani bu karaciğerin özelliği. Şimdi bakın, glikozun fazlasını glikojen olarak depolama yeteneğine sahip hücrelerden oluşur karaciğer. Şimdi bunu neden yapıyor karaciğer? Açlık durumunda kandaki şeker azaldığında arkadaşlar karaciğer önceden tedbiren glikozları birleştirerek elde etmiş olduğu glikojenin e, glikozları arasındaki bağları koparıp glikozların serbest kalmasını ve kana geçmesini sağlıyor. Yani bu bir tedbirdir arkadaşlar, depo. Yine besin monomerlerinin birbirine dönüştürülmesini de karaciğer sağlar. Ne gibi mesela? Amino asiti alır, glikoza çevirebilir. Glikozu alır, gliserole çevirebilir. Ya da bir yağ asidini alıp glikoza çevirebilir. Monomerleri birbirine çevirebiliyor. Neden yapıyor bunu? İhtiyaca göre.
Amonyak dediğimiz maddeyi, zehirli maddeyi üreye çevirir. Arkadaşlar amonyak amino asitlerin hücre içerisinde parçalanması sonucunda açığa çıkan zehirli bir moleküldür. Onun dışında yine bir amino asiti alıp başka bir monomere çevireceksem yine amonyak açığa çıkar. Buna deaminasyon deniyor demiştik. Arkadaşlar bu amonyağın daha az zehirli olan üreye çevrilmesi gerekiyor. Bunu işte karaciğer yapıyor. Yine karaciğer hücrelerindeki metabolik faaliyetler sonucunda oluşan hidrojen peroksit dediğimiz son derece zehirli olan maddenin parçalanmasını sağlayan katalaz enzimini de yine kim üretir? Karaciğer üretir. A, D, E ve K vitaminlerini, yani yağda çözünen vitaminleri depo eder. Provitamin A ve provitamin D'yi de A ve D vitaminlerine çeviriyor arkadaşlar. Bakın ben dışarıdan provitamin A'yı alırım aslında. Yani A vitaminin bir türevi diyebiliriz buna. Tam olarak A vitamin değil ama karaciğer bu provitamin A dediğimiz molekül üzerinde bir takım değişiklikler yapıp onu hücre içerisinde A vitaminine çevirir. Aynı şekilde provitamin D'yi de D vitaminine çevirir. Yine arkadaşlar demir gibi bazı mineralleri depo etme özelliği vardır ve Kupfer hücreleri ile <coughs> al yuvarları parçalar. Ama hangi al yuvarları? Yaşlanmış al yuvarları. Kemik iliği arkadaşlar al yuvar hücrelerini üretir. Al yuvar hücrelerinin plazmadaki e, ömrü ortalama yüz yirmi gündür. yüz yirmi gün dolduktan sonra bu yaşlanmış al yuvarlar karaciğerin Kupfer hücreleri tarafından parçalanır arkadaşlar. Ve kemik iliği tarafından yerine yeni al yuvar hücreleri üretilir. Yine arkadaşlar kanda, plazmada bulunan albümin, globulin, fibrinojen gibi bazı plazma proteinlerini de karaciğer sentezler. Diğer bir özelliği ise yağların mekanik sindirimini sağlayan safra sıvısını üretmektir. Dikkat! Safra kesesinin içerisindeki safra sıvısı safra kesesi tarafından sentezlenmez. Bunu sentezleyen organ karaciğerdir. Safra kesesi ise arkadaşlar bir müddet onu depo eder. Zehirli maddeleri etkisizleştirir. Genel anlamda karaciğerin vazifesi budur. Ve embriyonik dönemde kan hücrelerini arkadaşlar yine karaciğer üretir. Çünkü embriyonik dönemde belli bir aşamaya kadar kemik oluşmamıştır. Kıkırdaklar vardır. Şimdi ne alaka diyeceksiniz? Şöyle ki e, kemik oluşmamışsa kemik iliği de oluşmamış demektir. E, kan hücrelerini arkadaşlar kemik iliği üretir. Dolayısıyla da kemik yoksa kemik iliği de yoktur. Kemik iliği yoksa al yuvar hücreleri de üretilemez. İşte bu dönemde vazifeyi kim devralıyor? Karaciğer devralıyor ve arkadaşlar ne yapıyor? E, al yuvar hücrelerini üretmiş oluyor.